Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Horror Dungeon'e devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm ile devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağıdır video yüklemiyordum arkadaşlar. Bayağıdır video yüklemiyordum. Ama arkadaşlar artık yavaş yavaş yükleyeceğim artık. Biraz yorulmuştum. Arkadaşlar tatile çıktım valla. Abone like atmayı unutmayalım. Abone like atarsanız destek verirsiniz arkadaşlar. Destek verirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar Poki'ye gene devam ediyoruz bakalım. Evet. Amacım şu kapıyı açmak istiyorum bakalım. altı tane anahtar gerekiyor açmak için. altı tane anahtar bulunca açılıyor. İyi bakalım. Reklam çıkacak ama. Pardon. Abone aa map buldum arkadaşlar. Yani bazı yerlerde reklam açılıyor. Evet. Geçen ölmüştük vallahi. Yaratıcı görmüştüm. Şimdi acaba yaratık görmeden kaçmak istiyorum buradan. İnşallah yaratık görmeden kaçarız yani. Evet. Evet, devamı istiyorsanız abone like atmayı unutmayalım. Devamı gelecek. Aa, anahtarı bir tane buldum mu ama? Evet, ses geldi bak. Ondan aşağı iniyor. Bakın başka bir de yeri var mı? Buradan gelmiş miyim ben? Ay korktum lan. Ses geldi bir anda. Orası boş. Burası nereye çıkıyor? Ee, yani geldiğim yerde buradaydı. Ama benim geldiğim yermiş. Evet, geldiğim yere gitmeyeceğim. Orası geldiğim yer. Bence başı indi galiba. Ön gene bizi aşağı yolluyor. Evet. beş tane anahtar bulmamız lazım. Ama var ya böyle aşağı pek sevmiyorum ya. Karşıma biri çıkabilir bak. Normaldir bu. O yüzden bunu bitirmek istiyorum. Daha farklı oyunlar gelecek. O yüzden abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim bak. Devamı gelecektir. Evet. Şu amacım anahtar toplamak. beş tane bulsam kaçacağım inşallah. Amacım beş tane bulsam kaçıyor. Ay ya biz buraya gelmemiştik lan. Vallahi çok değişik yere geldim ha. Aa, ikinci de bulduk. İki. Bir dakika bak şimdi bulacağız lan. Buraya nereye gidiyor? Yallah. Bismillah. Buna lan kan izleri var burada. Ne böyle tuzak mıydı acaba? Tuzak mı lan bura? Oha. Şu kaç kimin ben ya? Korkmaya başladım.
Yo, yo, oha. Nereye geldim ben? Ay. Oo dur. Anahtar mı lan bu? Anahtar değilmiş. Abi hakikaten korkmaya başladık. Bismillah. Abi ne? Şömine buldum. Anahtar yok. Yoo, burada bir çok büyük lan. Aa. Anahtar da buldum lan. Üç tane oldu. Üç. Abi çok az kaldı. Burada biri var. Araçı gene öleceğiz. Arkadaşlar. Aa, aşağı iniyor. Not var. Aa. Bir dakika lan. Buraya geldiğim yer değil. Ağaçlar çok büyüdü burası. Aa. Ani yer mi lan bu? Ani yere benzemiyor lan. Ani yer mi? Aa, farklı yer. Arkadaşlar. Böyle yer var mıydı lan burada? Çok değişik yere geldim ya. Kilise gibi bir şey geldi. Arkadaşlar bilmediğim yere geldim şu an. Ölmedik. Aa, oradan aşağı iniyor. Orası donmaz ama. Aa, orada ne böyle ya? Gizli bir yer mi lan burada? Arkadaşlar gizli bir yer mi var? Gizli bir yer yok gibi. Bir daha ben geri dönmek istemiyorum lan. Anahtar yok lan. Anahtar nerede? Aa, artık gelmiş. Oo, aa. Ya, yaratığı gördük orada, kaçamadık ya. Abi tekrardan canım yok muydu?
بدك تنجح بالتجارة الإلكترونية لازم تعمل إعلان ملفت.
Abicim ama nasıl hızlı koşacağız ki? Onu bilmiyorum ben. Nasıl hızlı koşacağız? D basmam lazım. Aa, güzel gitmiştik lan. Bunda hızlı koşamıyoruz değil mi? Oyunda hızlı koşulmuyor.
Ne güzel gitmiştim ya. Vallahi güle yaramıştım neredeyse. Ha, geri geldiğim yer. Hızlı bitirmem lazım o zaman. Hızlı bitireceğiz. Arkadaşlar o neydi? Hızlı bitirmem lazım. Evet. Yaratık geliyor ama bir dakikada bitirmem lazım onu. Bu çok karanlık ya. Bunda bir yolu vardır. Pusula buldum lan. Pusula bir içinde. Aa dur. Pusula olmadan hiçbir gitmez herhalde. Vallahi pusula bir şey buluyor ama ne buluyor ben de bilmiyorum. Ne bakalım bulacak mı pusula? Şu an yanlış mı? Böyle mi, böyle mi gitmem lazım? Nedir ki canım? Böyle mi dememiz lazım acaba? Ee, böyle git diyor. Ben böyle, böyle git dedi. Böyle gittik. Ama hakikaten pusula bir şey gösteriyor da bakalım ne olacak. Yo, yanlış gösteriyormuş lan. Anlaşıldı. Pusula bozuk galiba. Pusula bozuk gibi. Bundan aşağıya neden ne vardı? Bundan nereye çıkıyor acaba? Bir bakalım nereye çıkıyormuş. Burada ne var lan? Tabut var lan burada. Oo, kafese geldim lan. Oy, bilmediğim yerler mi? Böyle şey var. Anahtar da buldum, güzel. Aa dur. Aşağısı mahzenmiş bunu. Biri gelmedi yanına. Biri geldi şimdi. Anlaşılan bu oyun bitmek bilmiyor. Hmm, dur. Şurada bir de benden giden var. Kutu çıktı karşıma zaten. Orada çıkmaz. Çıkmaz yerler var çoğu zaten gitmiyor. Aa, aa bu ne? Bir şey değilmiş lan. Aa, anahtar, anahtar da iki. İkiye gidiyoruz lan. İyi başladık. Ama her an ölebiliriz. Bu bir de başlangıç yani.
Evet, şimdi bu ne? Bu da anı almıştık. Bu ne? Hayır, birbirine benziyor lan yollar. Nasıl gideceğim ben ya? Oy. Bu ne geliyor? Bu da buraya böyle çıkıyor. Evet, gene bir merdivene çıktım gene. Biri geliyor lan. Gene geliyor ya. Nereden acaba, nereden geliyor? Araçla geliyor bak biz. Burada lan. Lan buradan gelecek değil mi siz? Ya geldin şu artık yine. <gasps> Ya bu nasıl geçeceğiz lan? Arkadaşlar bunun devamı gelecek. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız devamı gelir istiyorsanız abone like atın. Hoşça kalın.